Selam arkadaşlar. Bugün kardeşimle Among Us oynadığım birinci bölümü atacağım sizlere. Biz çok eğlendik, çok güldük. Ya bir de düzgün konuşmayı bilsem daha güzel olacak. Dediğim gibi biz çok eğlendik, çok güldük. Umarım siz de eğlenirsiniz. Neyse, siz videoyu izlerken biz de ikinci bölüm çalışmalarına başlayalım. Evet, bugün Sude ile oynayacağız. Oyunun hızı çok fazla. Imposter olursan söyleme ha. Tamam.
Tamam.
Oyunu bir türlü başlatamadılar. Sen neredesin? Senin ismin ne?
SG.
Ses yok. Neyse. Biraz etrafta dolaşalım. Bu arada ikimiz de bir, ama sen sesi kısman lazım. Tam kıs sesi. Yani amacımız hani ikimiz de birbirimizin imposter veya crewmate olduğunu anlamayalım. Ses kıs. Sude ses kıs.
Kıstım.
Tam sesin gelmesin. Ben siktir git şey yapacağım. Oylayacağım. Sence imposter kim?
Yeşil.
Ki benim ING'm yok. Halk Bank'ım var. Neyse devam edelim hadi.
Sen neredesin?
Ben admindeyim ve
Öldüm.
neyse göreve devam edeyim. Göreve devam edeceğim. Niye şey yapıyorsun? Kim öldürdüğünü biliyorum ama söylemeyeceğim. Neyse onlar konuşa dursun. Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone olmayı unutuyorsunuz büyük ihtimalle. O 4 kişi. Sizi bulacağım. Siz bekleyin. İzleyip izleyip kaçıyorsunuz. Kim gitti?
Kimse. Kimse gitmedi.
Söyleyeyim mi kim imposter? Tamam.
Yeşil imposter. Değil mi?
Bir imposter var değil mi?
Evet.
Ben biliyorum kim.
Yeşil. Yeşil.
Oo, şüpheli biri düğmeye bastı. Lime ne demek? Lime.
Açık yeşil.
I have a scan. Ay, pardon. Niye skip yapıyorlar?
Çünkü mavi sadece bir şey söyledi. Scan'i varmış.
Ne dedi? Mavinin.
Hmm.
Kanıtlasın.
İşte gidip izle.
Benimki de var.
Ya sen
Hayalet olarak ben de yapıyorum şu anda.
seni öldürdüm.
Gel göstereyim.
Neredesin?
Gel, benim de scan'ım var.
Seni göremem ki.
Yani SCAN arkadaşlar. Sen gel. Gel yaklaş biraz, beni izle. Mavi çok piç. You did know. You didn't know. Scan.
Dur.
Mavi. Seni <laughs> scan. Ulan mavi gönderin maviyi.
O imposter.
Evet. Mavi imposter.
Değil. Gel ya bak ya.
<coughs> Tam gel sana kanıtlayayım imposter olmadığını. Şeye gel. Matt Bey'e gel.
Ben Med Bey'deyim.
Gel bak, gel gel gel.
Bekliyorum ki scan yapsın.
Yapmayacak, seni öldürecek. Ah.
Aa!
Sana dedim odur diye.